Kar maskeli hırsızlar ilçe ilçe dolaşarak çok sayıda iş yerini soydu. Farklı iş yerlerindeki hırsızlık anları kamerayla kaydedildi. İstanbul'da Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri sekiz Mart yirmi altı Haziran'da yedi ilçede meydana gelen on beş ayrı hırsızlık olayına ilişkin çalışma başlattı. Güvenlik kamerası görüntülerinden yola çıkarak detaylı inceleme başlatan ekipler sekiz kişinin kimliğini belirledi. Ekipler düzenledikleri operasyonda sekiz şüpheliyi yakaladı. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden dördü tutuklandı. üçü adli kontrol şartıyla olmak üzere dört şüpheli de serbest kaldı. Öte yandan kameralara yansıyan görüntülerde şüphelilerin çaldıkları ürünleri de iş yerinin önüne park ettikleri araca taşıdıkları anlar yer alıyor.